Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci sınıf matematik birinci kitap sayfa otuz beş ile kırk bir arasındaki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. Konumuz geometrik cisim ve şekillerin biçimsel özellikleri. Hatırlayalım kısmıyla başlayalım. Oda görselini inceleyelim, soruları cevaplayalım demiş. Bakın alt kısımda bir oda resmi var arkadaşlar. Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Hem soruyu hem de oda resmini görecek şekilde sorumuzu küçülttük ve bakalım. Oda görselinde yukarıda numaralandırılan geometrik cisimlere benzeyen nesneleri bulalım. Nesnelerin yanındaki yuvarlığa benzediği geometrik cisim, cismin numarasını yazalım demiş. Yani buradaki cisimleri inceleyeceğiz resimdeki arkadaşlar. Yukarıdaki hangisine benziyorsa yanındaki kutucuğa o numarayı yazmamız istenmiş. Sonrasında da aynı numaralı nesnelerin biçimsel özelliklerini karşılaştıralım. Bu özellikleri arkadaşlarımıza tartışalım demiş. Hemen öncelikle numaralandırarak başlayalım. Birinci ifademiz arkadaşlar. Baktığımızda bir küre. Nerede var bakın, burada basketbol topu var. Buraya bir numarayı verdim. Bir de burada basketbol topu var. Buraya da bir numarayı vermiş oldum küreye benzedikleri için. Başka küreye benzeyen bakın burada bir mavi top var. Mavi top var. Mavi top var. Hepsi küreye benzediği için bir numarayı onlara vermiş oldum diyoruz. iki numaraya benzeyen, küpe benzeyen şeklimiz var mı? Bakın burada masanın üstünde bir küpümüz var. Bir de yerde bir küpümüz var. Pembe küp. Onları işaretlemiş oldum iki numarayla. üç numara bir silindir arkadaşlar. Silindire benzer şeklimiz var mı? İncelediğimizde bakın silindiri nerede görüyoruz? Hemen incelediğimizde davullarda görüyoruz. O yüzden üç numara buraya ve buraya yazılması gerekli. dört numara bir dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizmaya benzeyen nerede bakın arkadaşlar? Dolabımızda var. dört numara. Başka dikdörtgen prizma yerde var bakın. Buraya dört numara yazdık. Başka da yok. Şunlar ne? Kare prizma. Ona dikkat ediniz. Yani sıradaki beş numara onlar. beş numara kare prizma burada var. Burada var beş numara. Bir de masanın üstünde beş numarayı görüyoruz. Devam ettiğimizde altı üçgen prizma. Üçgen prizmayı hemen altı numarayla bir de şurada var. Kullanmış oldum. Geriye sadece bakın şu kaldı. Bu bir küptü arkadaşlar. iki numaraydı. Onu kaçırmışız. Buna da iki numara yazmış oldum. Bu şekilde hepsini numaralandırmış olduk. En son küpü de eklemiş olduk ve benzediği geometrik cismi ifade etmiş olduk. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Aynı numaralı nesnelerin biçimsel özelliklerini karşılaştıralım. Bu özellikleri arkadaşlarınızla tartışalım. Mesela küpte arkadaşlar bakın ikisi birbirinin aynısı. Sadece yeri farklı. Birisi burada, birisi burada ve yönleri farklı. Birisi bu tarafa bakmış, birisi bu tarafa bakmış. Yine davulda bakın. Bu dik koyulmuş, bu üstüne yan koyulmuş. Bir fark yok. Aynı biçimsel özelliklere sahip. Sadece yerleri ve yönleri farklı. Yine benzer şekilde arkadaşlar. Şurada gördüğünüz kare prizmalar birbirinin aynısı ama boyutları farklı. O yüzden ne demiş burada? Aynı numaralı nesnelerin biçimsel özelliklerini karşılaştıralım. Şöyle yazacağız bu ifademize. Biçimsel özellikleri aynı. Biçimsel özellikleri özellikleri aynı ama yerleri yerleri, yönleri yönleri ve boyutları yani büyüklükleri farklı. Boyutluk, boyutları farklı şeklinde ifade kullanmış olduk. Boyutları farklıdır şeklinde ifademizi kullanmış olduk. Biçimsel özellikleri aynı, yani şekillerimiz aynı ama yerleri, yönleri, şuraya virgül atalım, ve boyutları farklıdır şeklinde açıklamamızı yapmış olduk bu çalışmamız için. Devam edelim arkadaşlar alt kısma doğru. Sayfa otuz altıdayız. Bateri görselini inceleyelim. Noktalı yerleri görseldeki davulların ve zillerin benzedikleri geometrik cisim veya şekillerin isimlerini ve özelliklerini yazalım. Soruları cevaplayalım demiş. Bakın baktığımızda arkadaşlar burada davul ve zillerden oluşan bir bateri verilmiş. Burada benzedikleri geometrik cisimleri ve soruları cevaplamamız istenmiş ki alt kısımda zaten soruyor bize arkadaşlar. Davullar neye benzediği sorulmuş. Şöyle hem görseli hem de soruları göreceğimiz şekilde yine küçültmüş olduk. Davullar neye benzedi? Davullar bir silindire benziyor arkadaşlar. O yüzden buraya silindir yazacağız. Silindire, silindire benziyor. Davullar nasıl cisimlerdir? Yuvarlak cisimler arkadaşlar. Yani köşesi olmayan yuvarlak cisimlerdir diyoruz. Davulların yer, yön ve büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özelliklerinde bir değişim olur mu açıklayalım. Bakın aynı hepsi davulların ama boyutları farklı. Yani büyüklükleri farklı. Yerleri farklı. Birisi buraya bakmış, birisi buraya, birisi bize doğru bakmış, birisi yukarıya doğru bakmış. Yönleri ve yerleri farklı. Bu biçimsel özelliklerinde değişim yapar mı? Yapmaz arkadaşlar. Biçimsel öze- ne demişti? Biçimsel özelliklerin bir değişim olur mu? Olmaz. Biçimsel özellikleri aynıdır. Biçimsel, biçimsel özellikleri aynıdır şeklinde bu ifadeyi açıklamış olduk. Üçüncü ifademiz zil neye benziyor arkadaşlar? Zilimiz bir daireye benziyor. Bakın yuvarlak bir daireye benziyor. Daireye benziyor. Ziller nasıl şekillerdir arkadaşlar? Geometrik. Şuraya yuvarlak şekillerdir veya yuvarlak cisimlerdir yerine geometrik yazalım. Şunu da düzeltelim arkadaşlar. O ifade daha uygun olacak. Davullar geometrik cisimlerdir. Buraya geometrik kelimesi harfini kullanalım. Buraya da geometrik şekiller demiş olalım. Hemen kalemize geçtik. Geometrik cisimlerdir. Bunlar da geometrik şekillerdir. Bunun ikisine de geometrik kelimesini kullanmış olduk. Üçüncü sorumuzun cevabı için. Diğer ifademize geçtik. Zillerin yer, yön ve büyükleri, büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özelliklerinde bir değişim olur mu açıklayalım. Bakın yerleri ve büyüklükleri değişmiş. Biçimsel özelliklerinde bir değişiklik olmaz arkadaşlar. Aynı alettir ama e, yönleri ve yerleri farklıdır diyoruz. O yüzden olmaz. Biçimsel özellikleri aynıdır şeklinde buraya da açıklama yapalım. Biçimsel özellikleri özellikleri aynıdır şeklinde açıklamamızı yapmış olduk. Diğer ifademiz geometrik şekiller veya cisimlerin yer, yön ve büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özelliklerinde bir değişim olur mu? Açıklayalım demiş. Olmaz arkadaşlar. Bu iki şekilde de gördüğümüz gibi olmadı. Burada bütün geometrik şekiller ve cisimler için sormuş. Yine olmaz. Biçimsel özellikleri aynıdır. Sadece yer, yön ve e, büyüklükleri değişmiştir. O yüzden yine bu ifadede olmaz. Sadece sadece yer, yön ve büyüklükleri değişmiştir diyelim. Büyüklükleri, büyüklükleri değişmiştir. Değişmiştir şeklinde cevabımızı vermiş olduk. Cevaplarınızı arkadaşlarınızla tartışalım demiş. Verdiğimiz, vermiş olduğumuz cevapları benzer mi değil mi diye de arkadaşlarımızla karşılaştırabiliriz diyoruz. Yapalım öğrenelim kısmı var. Bu sınıf içi etkinlik arkadaşlar. Bunu bir ders saatinde okulda yapabilirsiniz diyoruz. Sayfa otuz sekizde devam edelim. Kerem ve Ela'nın geometrik cisimlerle ilgili sorularını cevaplayalım. Cevaplarınızı defterinize yazalım demiş defterimize. Bunu deftere almamız istenmiş. Biz buraya alacağız. Siz uygun şekilde defterlerinize de alabilirsiniz diyoruz. Geometrik cisimlerin yönlerini değiştirdiğimizde biçimsel özellikleri değişir mi? Neden diye sormuş. Bakın yönler değiştiğinde bunun yönü değişmiş ya da yeri değişmiş ya da işte birisi yan yatmış, birisi dik bırakılmış. Biçimsel özelliklerin değişi, değişir mi sormuş. Değişmez arkadaşlar. Değişmez. Değişmez. Biçimsel özelliği aynı kalır diyoruz. Değişmez.
Neden diye sormuş. Cisimlerimiz aynı diyelim. Değişmez. Cisimler aynı. Sadece sadece yer yön değişmiş. Yer yön değişmiş diyelim. Yer yön değişmiş. Biçimsel özelliği aynı. Bu şekilde defterimize de yazabiliriz cevabımızı dedik. Alt kısma geçtim. Geometrik cisimlerin büyüklüklerinin farklı olması biçimsel özelliklerini değiştirir mi? Neden de demiş arkadaşlar. Yine biçimsel özelliklerini değiştirmez. Değiştirmez. Sadece sadece boyutları veya büyüklükleri değişmiş olur diyelim. Sadece büyüklükleri büyüklükleri değişmiş değişmiş olur şeklinde açıkladık. Bakın aynı cisim, sadece boyları ve büyüklükleri farklı. O yüzden bir değişim olmaz arkadaşlar. Bu şekilde bunu da açıklamış olduk. Üçüncü ifademiz, geometrik cisimlerin hem yönleri hem büyüklükleri değişirse biçimsel özellikleri değişir mi? Neden? Hem yönleri hem yerleri hem de boyutları değişirse de biçimsel özellikleri nasıl olur arkadaşlar? Yine değişmez arkadaşlar. Yine aynı cisimdir. Değişmez. Sadece sadece yönleri sadece yönleri ve büyüklükleri büyüklükleri değişmiş olur diyelim. Büyüklükleri değişmiş olur şeklinde bu ifademizi de açıklamış olduk diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sayfa otuz sekizde tamamlamış olduk. Bu cisimlere geometrik cisim diyoruz. Bakın bu, bu tarz olanlara, alt kısımda olanlara ne diyeceğiz arkadaşlar? Geometrik şekil diyeceğiz. Tek boyut, üç boyutla alakalı. Bu aradaki farka da dikkat edelim. Üçüncü sorumuz. Kerem ve Ela'nın geometrik şekillerle ilgili sorularını cevaplayalım. Cevaplarınızı defterimize yazalım. Bakın yukarıda geometrik cisimleri ele aldı. Burada da geometrik şekilleri ele alacak. Aradaki farka dikkat ediniz. Yine benzer sorular karşımıza gelecek çünkü. Geometrik şekillerin yönleri değiştirdiğimizde biçimsel özellikleri değişir mi? Neden diye sormuş arkadaşlar. Biçimsel özellikleri değişmez. Sadece yönleri değişmiş olur arkadaşlar. O zaman şöyle diyelim. Değişmez. Değişmez. Sadece Sadece yönleri değişir. O yüzden biç-, biçimsel özellikleri etkilenmemiş olur diyoruz. Bu şekilde sadece yönleri değiştiği için bir biçimsel değişim gerçekleşmez dedik. İkinci kısma geçtim. Geometrik şekillerin büyüklüklerinin farklı olması biçimsel özelliklerini değiştirir mi? Yine değiştirmez arkadaşlar. Bakın bu büyük, bu küçük. Yine çemberde büyük küçük vermiş. Aynı cisim biçimsel özelliklerinde bir değişme olmaz. O yüzden değişmez diyoruz. Sadece, sadece büyüklükleri, büyüklükleri farklıdır diyoruz. Sadece büyüklükleri farklıdır şeklinde açıklamamızı yazmış olduk. Sonuncu ifademize geçtik. Geometrik şekillerin hem yönleri hem büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özellikleri değişir mi? Neden demiş. Yine benzer şekilde değişmez. Değişmez diyoruz arkadaşlar. Ee, sadece yönleri ve büyüklükleri değişmiş olur. Sadece yönleri ve büyüklükleri, büyüklükleri değişmiş olur şeklinde ifademizi kullanmış olduk ve sayfa otuz dokuzda bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Alt kısma doğru, sayfa kırka doğru geçtik. İki görsel arasındaki altı farkı bulalım. Nesnelerin yerleri, yönleri ve büyüklükleri değiştiğinde biçimsel özellikleri değişti mi defterinize yazalım demiş arkadaşlar. Yine burada altı farkı bulalım. Sonrasında defterimize yazacağımız ifadeyi belirlemiş olalım. İki görsele de bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi altı tane fark var. Bakın mavi top birisinde şu kısımda, birisinde burada. O yüzden mavi topta bir değişim söz konusu. Başka pembe top bakın birisinde bu do-, mavi dolabın önünde, birisinde kahverengi dolabın önünde. Yine bunda da bir yer değişikliği var. Farklı bir yerde. Kutulara baktığımızda bakın şurada yerde kutu var. Kırmızı kutu normalde yukarıda ama burada yere düşmüş. Bunda bir değişim var. Pembe kutu yere yan düşmüş. Mavi kutu normalde cama doğru bakarken bir yanda bu tarafa bakmış. Bunda bir sıkıntı var. Üçgen kutu yine dik konuma gelmiş. Bunda sıkıntı var. Kaç oldu arkadaşlar? altı farkı bulmuş olduk. Görseldeki altı fark bu şekilde karşımıza gelmiş oldu. Burada e, Boyutlarında veya yönlerinde değişim olan cisimlerle ilgili yorum yapmamız istenmiş. Hemen defterimize uygun yorumumuza şu şekilde yazalım. Geometrik cisimlerin geometrik cisimlerin geometrik cisimlerin yerleri, yönleri, yönleri ve büyüklükleri, büyüklükleri değiştiğinde, değiştiğinde biçimsel özellikleri değişmez. Biçimsel değiştiğinde biçimsel özellikleri değişmez şeklinde açıklamamızı da yapmış olduk arkadaşlar. Yerleri, yönleri ve büyüklükleri değiştiğinde mesela burada pembe top yer değiştirmiş, mavi top yer değiştirmiş veya işte ma- mavi yönünü değiştirmiş, kır-, silindir olan kırmızı kutu yer değiştirmiş ve şekil değiştirmiş gibi değişiklikler biçimsel özellikleri etkilemez şeklinde açıklamamızda yapmış olduk arkadaşlar bu soru kısmının cevabı için. Sayfa kırk birde yapalım öğrenelim. Sınıf içi etkinliğimiz var arkadaşlar. Bunu bir ders saatinde kitabın en arka sayfalarında ek beş sayfasının kesilerek yapılan bir etkinlik var. Bu sınıf ortamında uygulayabilirsiniz diyoruz. Ve sayfa kırk ikide sıvı ölçme kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Burada çalışmamız tamamlanmış olacak. Bir sonraki çalışmamızda sıvı ölçme kısmını da ele almış olacağız. Bugünkü videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.